Lan adam, adamın birisi Bugatti hediye etmiş. Bu ne? Bir tane Chevrolet. Şu iki. Sonra şuradaki iki araç. Sonra birisi benim de bunların da. Han, ha şu benim, şu adamın hediyesi. Bunu hediye etmiş. Başka ne hediye etmiş adam? Bu vardı zaten. Bunu hediye etmiş, almayı düşünüyordum zaten. Teşekkürler agam. Bu vardı. Bunu hediye etmiş. Bunu hediye etmiş. Bu vardı bende. Ee, bunu hediye etmiş. Bunu az önceki görevden aldım diye hatırlıyorum. Bu vardı. Bundan emin değilim. Bu çarktan çıktı az önce, gördünüz bu nasıl bir araçsa. Anlamadım zaten. Bunu hediye etmişler. Bu. Sonra başka ne var? Bu. Bunu hediye etmişler. Bu var. Bu var mıydı? Yoktu. Bunu bunu hediye etmişler. Bunu hediye etmişler. Adam duramıyor. Para sıçıyor herhalde. Sonra bunu hediye etmişler. Bunu mu hediye etmişler? Bilmiyorum. Bunu hediye etmişler. Kesin bende yoktu bu. Bu az önce çarktan çıktı diye hatırlıyorum. Golf. Ama bir insan, bir tane kral kardeşim bana bunu hediye etmiş. Çıldırdım agam. Şaka maka sanıyordum lan ben onları. Bir şeyler yazıyordu ya. Kaç basar lan bu acaba?
Hey, Speed Demon. We're ready to expand. What are you thinking this time?
Ee, kardeşim ben... Ha... Hadi buna verelim bir tane. Evet. Verdim. Bir tane. Peki ben buna hız denemesi yaparken sen neden bana böyle bir şey yapıyorsun? Neyse.
Yes, Carmen is waiting. Tell her the shots in there are actually quite good.
Yeni Bugatti'mize gidelim görev verelim. Oha, hıza bak. Hıza bak. Bir de başka bir testleri de varmış. Oha, altıya, altıya atlıyor manyak araba.
Bir manyaklık yaptı adam. Lan benim önceki hız rekorum iki yüz seksendi. Bu üç yüz seksen bir. yediye attı manyak herif.
What's up, Horizon? It's Degs here on Hospital Radio. I got to chat to international award-winning photographer Carmen Perez Eliandra the other day.
üç yüz doksan altı, doksan, doksan sekiz, dört yüz kilometre yeni rekor.
You know?
Mm-hmm.
Yeah, she's amazing, right?
Yep.
She's taking promo shots for the festival now, which is super cool.
Bit of overkill though, isn't it?
Manyak adam. Bunu hediye etmiş adam.
Famous artists like that, plus a superstar driver, just taking pictures of cars all day.
Yabancı araç bunun plakası demiş.
Hey, bro, hold your fire there. Maybe, but I think she's got a few more mysteries in mind.
Neyse, nasıl bir manyaksa bu da.
Watch this space.
Will do. Let's have another tune in the meantime, Horizons. Don't go anywhere.
Oha, aracı. Ben hala inanamıyorum şöyle bir aracın bende olduğunu. üç milyon liralık.
You have arrived at your destination.
Benim öbür en değerli aracım, öbür en değerli aracım iki milyon liralık değerindeydi.
Turn around when it is safe to do so.
Onu da açık arttırmadan bayağı ucuza almıştım. Onu da açık arttırmadan ben dört yüze almıştım.
In four hundred meters, turn sharp left.
Navigasyon bozuk lan. Ne yaptı acaba? Neyse, video burada bitmiştir arkadaşlar. Kanalıma drift videosu yükleyecektim. Böyle drift attım. Bu videoyu yükledim kardeşim. Gerçek siz de yükledim. Bye.